Diyelim ışıltılı saçlarınıza yine bu markada borçluyuz. Neler söyleyeceksiniz ilk öncelikle yüzü olduğunuz marka için?
Çok teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, L'Oreal Paris Güzellik Elçisi olmak benim için çok gurur verici tabii ki. İki yıllık e, bir geçmişimiz var. Beraber yürüyoruz. E, çok mutluyum. Böyle savunabildiğim, arkasında durabildiğim bir markanın elçisi olduğum için. Böyle.
Efendim e, yazın aslında biz sizi rastalı saçlarla bekliyorduk ama bu rastalı saçlar ne oldu tekrardan e, eski haline döndü.
Sorma. <laughs> Sinüzit oldu. <laughs> Ya şöyle, farklılık olsun istedim aslında. Sonra ben bir baş ağrısı çektim. Ee, biraz canım tatlı benim.
Geçmiş olsun.
O yüzden böyle e, Fransa'dayken tek tek üç dört saat boyunca açtım onları.
Kaan Bey nasıl karşıladı efendim o ilk sizi rastalı gördüğü zaman diyelim?
Kaan beğendi ya. Yani farklı çünkü. Tabii ki ona da bir farklı geldi önce ama beğendi yani.
E, rastaya tekrardan bir dönüş olur mu?
Güzel.
Rahatsızlık var dediniz ama sinüzit... E...
O dönemlikti. O yüzden şey, e, bir daha dönüş olabilir. Aslında rasta değil o, bir örgü e, çeşidi, Afrika örgüsü. Belki bir projeyle falan olabilir diye düşündüm. O zaman da o yüzden yapmıştım zaten. Hani bir karakter için acaba e, denesem mi nasıl olur diye. E, denedim. Gördüm. <laughs>
<laughs> Yurt içi yurt dışı güzel tatiller de yaptınız. Tatiller sizin adınıza nasıl geçti efendim?
Evet.
Onlardan da bahsedelim birazcık. Fotoğraflarınızı boy boy gördük aslında.
Çok güzeldi. Aslında bu yaz o kadar tatil yaptım mı yaptım. Biraz şey, pardon, şımarıklık yapmayayım. Yaptım tabii ki. Ee, güzeldi. Geçen yaz daha çok gezdiğim için herhalde kıyas yapıyorum ama e, daha çok tekneye çıktım. <laughs> Her ne kadar bir kere yakalanmış olsam da ücra yerlerde normalde aslında tatil yapıyoruz ama genelde deniz tatili yaptım bu sene.
Evet. <laughs> Deniz tatilinde yaptınız efendim. Ee, uzun bir arada vereceğim demiştiniz aslında. Bu uzun arayı da tatille de değerlendirdi, değerlendirdiniz. Yeni sezonda yeni bir şeyler olacak mı? Yeni hazırlıklarınız var mı? Tekrardan Pınar Deniz ekranda görecek miyiz aslında?
Şöyle.
<laughs>
<laughs> Yani üç sezon çok uzun ve güzel bir iş yaptım. O yüzden e, biraz dinlenip, demlenip ondan sonra ekrana dönmeyi tercih ediyorum kendi adıma.
Biraz da yüzünüz eskimesin endişesi mi olur bu tip durumlarda oyuncularda?
Bence öyle.
Hani onu dengede tutmak mı gerekli sizce?
Hem e, çok katılıyorum. Hem de oynadığım karakterin hani e, başarılı ve bir şekilde ses getirdiğini düşünüyorum. Hani şu an hemen üstüne televizyonda göründüğümde tekrar Ceylin karakterini hatırlatacağımdan korkuyorum tabii ki. O yüzden biraz ara verip sonrasında dönmeyi düşünüyorum tabii ki.
Efendim hemen biraz da dedikoduları aslında sormamız da gerekiyor size.
Teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Biliyorsunuz ki e, hamile olduğunuz söyleniyor ve üzerine de bu hamilelikten dolayı da nikah tarihi de erken alındığı söylendi. İlk öncelikle hamile misiniz? Onu öğrenelim ilk ağızdan aslında ama.
Hamile olsam size söyler miyim?
<laughs> Söyler miydiniz acaba?
<laughs> Şimdi şöyle, bütün yaz boyunca evleniyor, evleniyor, evleniyor diye haberler yaptınız.
Evet.
Ee, evet, evleniyoruz. Bunu da <laughs> artık kaçamıyorum.
Hayırlı olsun diyelim. Gene Roma mı yoksa yazılan adresler doğru mu acaba Eylül ayında?
Bilmiyorum. Eylül ayında evleniyoruz ama.
Yurt dışı yurt dışı efendim. O da bir şey.
Peki o zaman soralım.
Çok yakında diyeyim sadece.
Anneliğe hazır mısınız öyleyse?
Kısmet, bakalım.
Doğru mu değil mi efendim? En azından çok yorum yapılıyor biliyorsunuz bu konu hakkında da.
Çok teşekkür ederim efendim. Bakın kıpkırmızı.
Evet.
<laughs> Kıpkırmızı oldum. Ee, hiçbir şey söylemek istemiyorum.
Hı hı.
Ama evet, evleniyoruz. Çok da mutluyuz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
O zaman biz her ikisi için de hayırlı olsun diyebilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
<laughs> Çok...
Görüşürüz. Çok çakalsın.
Son, son gitmeden
Görüşürüz.
Efendim e, son soru. E, çok duyarlı olduğunuzu biliyorum bu konuda.
Bir dakika daha bitmedi. Şunu da sormak istiyorum efendim. Ee, Kaan Bey özellikle te- cep telefonunda sizi Cartürk diye kaydetmişti ama o Cartürk değişti mi?
Değişmedi. Bir dakika, ben ona bir açıklık getirmek istiyorum arkadaşlar.
Değişmedi mi hala? Evet.
Cart.
<laughs>
Şimdi ilk e, flört etmeye başladığımız zamanlarda Kaan bir olayı uzatmamak için cart curt cart curt dediği için aslında onu ben öyle kaydettim. Sonra Kaan da beni öyle kaydetti. Ya dışarıdan bakıldığında garip durabilir ama bizim kendi aramızda esprili bir şeydi aslında o. E, ama hala değişmedi. Belki...
Kaan Bey de mi sizde Cartürk diye kayıtlı?
Evet.
<laughs>
Teşekkür ederiz arkadaşlar.
hemen gitmeyin, biz fotoğraf rica edeceğiz sizden. Gitmeyelim, evet, bunu çekip evet.
Fotoğraf.
Başka sorusu olan?
Arkadaşlar.
Efendim e, çok duyarlı olduğunuzu biliyoruz bu konuda. Türkiye'nin halini konuşuyor. Sizin de söyleyecek bir cümleniz var mı bu konuda?
Benim aslında söyleyecek çok cümlem var da burada söylemek istemiyorum. Yani e, keşke bunları hiç yaşamasak. E, konuşsam çok sakin kalamayacağım. O yüzden konuşmuyorum. Çok üzgünüm, çok öfkeliyim. Yani bu kadar cani varlıkların içerisinde yaşıyor olmak, aynı havayı solumak istemiyorum. Umarım artık adalet yerini bulur ve bir şekilde buna bir çözüm bulunur. Yani ben kendimce elimden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz biz ülkece ama maalesef olmuyor. O yüzden daha fazla konuşmak istemiyorum. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun.